Zamanında 19 yaşında vardım. 18-19 yaşında. Ermeniler teşkilat kurmuştular. Burada Antranik isminde bir paşa vardı ve bu teşkilatı idare ediyordu. Köylerde başladı, mezalime başladılar. İlice'de, Alaca'da, Ambu Makanda'da, Tepeköy'de, Dutçu'da, buralarda yapmadıkları mezalim kalmamıştı. Erzurum'da da 6-7 bin kişi katliam etmiştiler. Onu çoğunu tutup götürüp de barakalara kapatmak şartıyla bir camışın üzerine yorgan bağlayır, gaz tökür, yakır, onu merece kapatırlar. Camış oradaki şenliği vurarak öldürüyor. Bunların mezalimi artık tükenmez derecede mezalimler var. Akıla geldikçe insan aklını oynatıyor.
Anadolu topraklarındaki Ermeni katliamlarının tek tanığı Türkler değil. Bu kazılara İtalya'dan, Avusturya'dan ve daha birçok ülkeden antropolog ve tarihçiler